Merhaba sevgili öğrenciler, Emrah Yıldız ile Kimya dersine hoş geldiniz. Öncelikle Türkiye'nin dört bir yanından bana gönderdiğiniz güzel mesajlarınız için ayrı ayrı teşekkür ederim. İnanın çok yoğunum. Çok yoğun olmasam şimdiye kadar kesinlikle konuları bitirdim ama çok yoğun bir çalışma tempom var. Dolayısıyla vakit buldukça konuları bitirmeye çalışacağım. Bugün ise çözünürlük dengesini anlatacağım sevgili öğrencilerim. Çözünürlük dengesi inanın bana 30 LYS sorusundan 2 tane olarak karşımıza geliyor. Bu iki sorusu ortak iyon ve yabancı iyon etkisi soru olarak karşımızda. Ben de sizler için sevgili öğrencilerim 11 adet soru. Evet, 11 soru ile çözünürlük dengesini ne yapacağız? Bitirmiş olacağız. Ve LYS'de 30 sorunun 2 sorusu cepte olacak sevgili öğrencilerim. Ve vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Öncelikle çözünürlük dengesi nedir derseniz sevgili öğrenciler, suyu hayal et. Bardak içerisinde su var. Bunun içerisine tuz atacaksınız ama her türlü tuz olmaz. Bu su içerisinde az çözünen tuz olmalı. Az çözünen tuzu suyun içerisine attığınız zaman ne yapacaktır? Biri çok az bir kısmı çözünüp diğer kısımları dibe çökecektir. Dolayısıyla bir çift ok ifadesiyle denge ifadesini kuracağız. Yani çökmesi muhtemel olan iyonların derişimleri çarpımı bana çözünürlük çarpımını verecek. Dolayısıyla çözünürlük kelimesini ve çözünürlük çarpımı kelimesini çok iyi bilmeliyiz. Çözünürlük dendiği zaman derişimini sorduğunu, aynı zamanda konsantrasyonu sorduğunu, yani molaritesini sorduğunu unutmayacağız. Çözünürlük çarpımını sorduğu zaman KÇÇ dendiğini unutmayacağız. Sevgili öğrencilerim, K dediğimiz şeyi dengede de anlattım bunu. K dediğimiz şey büyük K neydi? Denge sabitiydi. Kısmi basınçlar cinsinden olsa P olurdu. A olsa asitlik sabiti, B olsa bazlık sabiti, C olsa molar derişimler cinsinden denge sabiti. Bunlar hep nasıl bulunurdu? Ürünler bölü girenler olarak bulunurdu değil mi? Dolayısıyla diyeceksiniz ki eğer büyük bir K varsa ürünler bölü girenler. Pekala, hangi fazlar yer almazdı? Katı ve sıvılar yer almazdı. Onun dışında sulu çözelti ve gaz fazındaki tüm maddeler ne yapılır? KÇÇ'si hesaplanırdı. Dolayısıyla ilk soru tipinden başlıyorum sevgili öğrencilerim ve soru çözerek bu konuyu hallediyoruz. Şimdi bakıyorsunuz belirli bir sıcaklıkta A2B3 çözeltisine B-2 iyon derişimini vermiş. Bakınız A2B3 çözeltisini veriyorsa bu katı suda az çözüneceği için ne olacaktır? Çift ok ile gösterilecektir. 3 buraya artı 3, 2 buraya eksi 2 olarak gelecektir. 3 B eksi 2 de yazıyorum. Evet. Bir kere ilk soru tipini şu an 4 adet olarak belirledim. Bu ilk soru tipinden 4 soru çözeceğim dedim. Bu 4 sorunun birincisini sevgili öğrencilerim, yani kolaylıkla çözebilmeniz için iyonlarına düzgün ayrıştırıp düzgün denkleştirmeniz lazım. YGS bilgileri önemli burada. Düzgün ayrıştıracaksınız ve doğru denkleştireceksiniz. Bakınız ayrıştırdım A artı 3 B eksi 2 diye. Sonra da denkleştirdim. Doğru bir denkleştirme yaptıktan sonra artık işler kolaylaşıyor. Çünkü B eksi 2'nin iyon derişimini kaç vermiş? 3 çarpı 10 eksi 4 molar vermiş. Yazdım altına.
Evet, bir suya attım tuzu bu kadar derişim sağlıyorsa bakınız ne kadar küçük. Kaç katsayısında sağlamış? 3 katsayısında. 3 katsayısında 3 çarpı 10 eksi 4 molarsa 2 katsayısında 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molardır. Hocam KÇÇ'sini hesaplayalım. Hay hay. KÇÇ dediğiniz şey neydi? Ürünler bölü girenlerde. Girenlerde katı olduğu için ne yapılmaz? Katılar alınmaz. A artı 3'ün karesi çarpı B eksi 2'nin nesiydi? Küpü. O zaman KÇÇ ne olacaktır? 2 çarpı 10 eksi 4'ün karesi olursa yüksek matematiğimi kullandığım 4 çarpı 10 eksi 8 yapar bunun karesini aldığımda. Bunun karesi değil, bunun küpünü aldığım ise 27 çarpı 10 üzeri eksi 12. Yüksek matematiği kullanan KÇÇ eşittir sevgili öğrencilerim. 108 çarpı 10 üzeri eksi 20 çıkacaktır. Burayı 100'e böl, burayı 100'e çarparsanız 1.08 çarpı 10 üzeri eksi 18 olarak KÇÇ değerimizi bulacağız. Evet sevgili öğrencilerim, birinci soru tipini çözdük. Hemen hız kaybetmeden ikinci soru tipimizi çözelim. Evet sevgili öğrencilerim, ikinci soru tipimizi de buraya koyuyorum. Demiş ki T Celsius'te kalsiyum florür çözünürlük çarpımını bu sefer veriyor. Aynı sıcaklıkta 1 gram kalsiyum florür ile 100 litre su çözeltisi hazırlanıyor. Bakın sevgili öğrencilerim, kalsiyum florür katısını veriyorsa suyun içerisine attığınız zaman çift oku unutmayacaksınız. Kalsiyum artı 2, 2 flor şeklinde ne yapacaksınız? İyonlarını ayrıştıracaksınız. Birinci işlem bu. Bunun KÇÇ'sini kaç vermiş bana? 4 çarpı 10 eksi 12 yanına yaz. Diyor ki aynı sıcaklıkta 1 gram kalsiyum. Gramları hep tepesine yazacaksınız. Evet, 100 litre sulu çözeltisi. Hemen onu da belirteceksiniz. 100 litre sulu çözeltisini vermiş. Biraz daha şöyle kaydırayım. Evet. 100 litre sulu çözeltisini vermiş. Diyor ki kaç gram çözülmeden kalır? Hemen yapacağınız şeyi söylüyorum sevgili öğrencilerim. 1 gram vermiş mi? Versin. Hiç önemli değil. Bana KÇÇ'yi veriyor. O zaman ben bunu normalde suya attıktan sonraki çözünürlüğünü bulayım. Hocam çözünürlük dediğiniz şey ne? Molaritesini bulayım. Molarite yani derişimini. Dolayısıyla bu bir katsayısındaki bunun derişimi sulu çözeltisine atıldığında x molarsa yine bir katsayısında x molar, iki katsayısında 2x molar kadar ne yapacaktır sulu çözeltisinde? İyonlarını ayrışacaktır. Dolayısıyla x'in birinci kuvveti 2x'in baş katsayısı 2 olduğu için karesi dediğimizde nesini eşitlemiş olurum? KÇÇ'sine. Dolayısıyla KÇÇ eşittir. Kaç oldu? 4x küp oldu. Yüksek matematiği kullan buradan. 4x küp oldu. KÇÇ'yi zaten bana vermiş. Kaç vermiş sevgili öğrencilerim? 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 vermiş. Bakınız burada. 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 vermiş. O da eşittir 4x küp dediğim zaman yüksek matematiğinizi kullandığınızda 10 üzeri eksi 4 moları bulmuş olacaksınız. Evet. Demek ki x 10 üzeri eksi 4 molarmış. Ben bunu buldum. 10 üzeri eksi 4 molarsa molarite eşittir M bölü V'den. Molarite eşittir M bölü V'den. V kaç litreydi? Şu başlangıçta verdim. 100 litre yazdım buraya. 100 litreyi hemen sevgili öğrencilerim molarite eşittir M bölü V'den size mililitre veriyorsa ne yapacaktınız? Hemen litreye çevirecektiniz. Zaten litre olarak vermiş. Karşılıklı çarptığınız zaman mol sayısı ne gelecektir sevgili öğrencilerim? 10 üzeri eksi 2 mol gelecektir. <clears throat> Ve bakacaksınız molekül ağırlığı kaç? 78 gram.
1 mol kalsiyum florür 78 gramsa 10 üzeri eksi 2 mol kalsiyum florür kaç gramdır? Yani bu tuzu suyun içerisine attığın zaman kaç gramı çözünmüş? 0,78 gramı çözünmüş. Bu çözünen. Peki bana soruda kaç gram vermişti başlangıçta? 1 gram. 1 gram maddeden 0,78 gram maddeyi çıkartırsam 0,22 gram madde ne yapacaktır sevgili öğrencilerim? Çözünmeden kalacaktır. Evet sevgili öğrencilerim, birinci soru tiplerinden ikinci soruyu da çözmüş bulunmaktayız. Şimdi ise üçüncü soru tipimize geçelim. Birinci soru tiplerinden üçüncüsü. Evet. Buraya bakıyoruz. Yine 25 Celsius'te 100 ml suda en fazla 6.2 mg X2 katısı çözünebiliyor. Sevgili öğrencilerim buraya yazalım. X2 katısı sulu çözeltisinde nasıl iyonlarına ayrışır? X artı 2 bak çaprazlamadan aşağıdan gel. Sonra y eksi 1 de. Sonra 2 tane olduğu için 2 ile çarp. Unutma bunları. 100 mililitre vermiş, bu notu aldık. Diyor ki KÇ'yi istiyor yine. Bakınız ne kadar kolay. Kaç miligram vermiş? Gramları tepesine yaz demiştim. 6.2 miligram vermiş. Ne yapacaksınız? N eşittir M bölü MA'dan. Oradaki M değerimiz bizim nedir? Gramdır. Yani 6.2 çarpı 10 üzeri eksi 3 gram. Molekül ağırlığını buradan bakıyorsunuz kaç? 62. Evet. Burayı da 62 olarak çevirsem ne olur? Şurası 10 üzeri eksi 4 olur. Burası da 62 olur. Evet. Burayı unutmayacaksınız. Yüksek matematik kullan. Sonra bunlar taraf tarafa götürürse 10 üzeri eksi 4 mol olarak ne olacaktır? Bu katının mol sayısı bulunacaktır. Çözünürlük çarpımı dediği zaman bana nesi lazım? Derişimi, molaritesi lazımdı. Molaritesini nasıl bulacaktık? Molarite eşittir M bölü V'den. 10 üzeri eksi 4 hacmimiz kaç burada? 100 mililitre. Hocam 100 yazayım mı? Hayır. Molaritede hacim nedir? Litredir. Yani burayı 0,1 ile ne yapacaksınız? Litre olarak çevireceksiniz. O da ne yapacaktır? 10 üzeri eksi 3 molar olacaktır. Bu nedir sevgili öğrencilerim? X'e 2 katısını suya attıktan sonraki tabi kaç miligram? 6.2 miligram attıktan sonraki derişimi 10 üzeri eksi 3 molardır. Bu 10 üzeri eksi 3 molarsa bir katsayısında bu da 10 üzeri eksi 3 molar. 2 katsayısında 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molardır. Buradan KÇÇ'ye geçtiğimiz zaman ne diyeceksiniz? 10 üzeri eksi 3 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün karesi dediğinizde KÇÇ eşittir. Yüksek matematiği yine kullanıyorum. 4 çarpı 10 üzeri eksi 9 olarak cevabımızı bulacaksınız sevgili öğrencilerim. Evet. Üçüncü soruyu da çözdüm. Şimdi birinci soru tipinde sevgili öğrencilerim şunu söyleyecekler size. Şunu söyleyecekler. Sertlik derecesini de ben birinci soru tipi içerisinde alıyorum. Çünkü sertlik derecesi sorusu geliyorsa eğer karşınıza bilin ki toplam iyon derişimi soruyordur. Evet. SD diye yazdığım şey sertlik derecesi ve burada da neyi soruyorlarmış? Aslında neyi ifade etmek istiyorlarmış? Toplam iyon derişimini ifade etmek istiyorlarmış. Şimdi sevgili öğrencilerim bakınız ne kadar basit. Sertlik derecesi soruları geldiği zaman toplam iyon derişimi dediğimi unutmayacaksınız. Şimdi bu soruyu da buradan devam edeceğim çözmeye.
Diyor ki X'i 2 katısı içeriyor. X'i 2 katısını yine ne yapacaksınız? Suyun içerisine attığınız zaman X artı 2, 2Y şeklinde iyonları ayrıştıracaksınız. Bunlar aqua yani sulu çözelti. Sertlik derecesi 1 olan suyun litresi 10 üzeri eksi 4 mol çözülmüş katısı içermektedir diyor. Bakınız. Bu 10 üzeri eksi 4 molmüş ve 1 litresindeymiş. Kaç molar yapar? Molarite eşittir N bölü V dediğim zaman 10 üzeri eksi 4 molar yapar. Ne demiştim? Toplam iyon derişimini al demiştim. O zaman buraya da yazıyorum. 10 üzeri eksi 4. 1 de 10 üzeri eksi 4 ise 1 de 10 üzeri eksi 4 molardır. 1 de 10 üzeri eksi 4 ise 2 de 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molardır. Peki toplam iyon derişimim kaç oldu ikisini topladığımda? 3 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar. Bu kadar molar derişiminin sertlik derecesini kaç yazmış buraya? 1. O zaman 3 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar dediğimde parolamız sertlik derecesi 1 olacakmış bu soru için. Evet, bunu notumu aldım. Şimdi diyor ki aynı sıcaklıkta sertlik derecesi 50 olduğuna göre X2'nin çözünürlük çarpımı kaç olacaktır? Bak ne kadar basit bir orantı yapacağım sevgili öğrenciler. Diyeceğim ki eğer ki sertlik derecesi 1 iken toplam iyon derişimi 3 çarpı 10 üzeri eksi 4 molarsa diyeceğim. Burası önemli. Soruyu tekrar şöyle getireyim. Eğer sertlik derecesi 50 olduğuna göre diyor toplam iyon derişimi benim ne olmalı? Hemen hesap ettiğim zaman 50 ile bunu çarpıyoruz. Yine yüksek matematiğimizi kullanıyoruz. 150 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar. 100'e böl 100'e çarparsan 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar olacak. Evet. Ne oldu? Toplam iyon derişimim 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar oldu. Pekala benim toplam iyon derişimimde şuraya tekrar indiriyorum soruyu net görün diye. Kaç mol iyon var? 3 mol iyon. Yani 1 mol iyon o zaman ne kadar kalır? 0,5 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar kalır. 1 mol iyona. O yüzden şöyle iyon yazalım. Birazcık şöyle dikkat edelim. Evet. X2 katısını x artı 2 2 mol y dediğimiz zaman x artı 2 0,5 çarpı 10 üzeri eksi 2 molarsa 2 dediğimiz yani 2 katsayısına y'nin molar derişimi 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 molarsa topladığınızda ne yapıyor? 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar yapıyor. Bizden neyi istiyor sevgili öğrencilerim? X'e 2'nin çözünürlük çarpımı kaçtır diye soruyor değil mi? O yüzden ne yapacağım ben bunu? Baktığınız zaman toplam iyon derişimi, bakınız tekrar buradan ifade edeyim. 1'de toplam iyon derişimi buysa dedim. 50'de kaç olmalıdır dedim. 150 çarpı 10 üzeri eksi 4. Yani 50 çarpı 10 üzeri eksi 4, 100 çarpı 10 üzeri eksi 4. Dolayısıyla ne yaptım? İkisini de 10 üzeri eksi 2 olarak düşürdüm. Yani şu 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar. Şu da 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar. Evet, şu kafanızı karıştırıyorsa ne yaptık? Bu şekilde yüksek matematiğinizi kullanacaksınız. Dolayısıyla KÇÇ hesaplanması artık çok basit. Niye? Toplam iyon derişimindeki sertlik derecesini eşitledim.
Bakalım derişimde hesaplamalarında KÇÇ çıkacak. 5 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün baş katsayısı 1 olduğu için birinci kuvveti. 10 üzeri eksi 2'nin baş katsayısına baktığım 2 olduğu için karesini alacaksınız. Hemen şuradan devam edeyim. KÇÇ eşittir. Yüksek matematiğinizi kullanın. 5 çarpı 10 üzeri eksi 7 olarak ne yapacaksınız? Cevap seçeneğinde Bursa olarak işaretleyeceksiniz. Evet sevgili öğrencilerim, birinci soru tipleri olan çözünürlük yani derişimi bulma veya çözünürlük çarpımını bulma soruları bu şekilde çözülmektedir. Ve ekstra sertlik derecesi diyorlarsa bu şekilde ne yapacaksınız? Toplam iyon derişimine bakaraktan her türlü bileşiği verdiklerinde orantılamayı unutmayacaksınız. İkinci soru tipleri sevgili öğrencilerim, ortak iyon etkisi. Bunu çözünürlük videomda YGS kısmında anlattım. Dedim ki her gün evinize ben geleyim, her gün kimya anlatayım, artık sıkılırsınız benden. Her gün evinize Cem Yılmaz gelsin, Burak Özçivit gelsin, Kıvanç Tatlıtuğ gibi her gün gelsin, kimya anlatsınlar size. Ne yaparsınız? Farklı kişiler kimya anlatınca daha iyi dinlersiniz. Ama her gün ben gelince beni istemezsiniz. Yani ortak iyon etkisi çözünürlüğü ne yapar? Azaltır. Ama farklı kişiler geldiğiniz zaman ondan da dinlemek istersiniz, öbüründen de dinlemek istersiniz. Ama her gün ben gelsem ne olacaktır? Çözünürlük azalacaktır. Dolayısıyla sevgili öğrencilerim bakınız bunu da ispat edeceğim şimdi. Hemen birinci soru tipiyle başlıyorum. Çünkü soru çözerekten bunları daha net anlayacaksınız. Dediğim gibi son yıllarda LYS'de 30 sorunun 2 sorusu çözünürlük dengesinden geliyor ve hep ortak iyondan soruluyor. O yüzden iyi dinleyin sevgili öğrencilerim. X2'nin 25 Celsius'taki saf sudaki çözünürlüğü verilmiş. Hemen yapacağınız şeyi söylüyorum. 2 çözeltisini verdikten sonra ne olacaktır sevgili öğrencilerim? Öncelikle x artı 2, 2y şeklinde doğru düzgün ayrıştırmanız gerekiyor. Öbür çözeltinde NaY çözeltisi Na artı Y eksi diye düzgün ayırmanız gerekiyor. İyonları ayrıştırdıktan sonra çözünürlüğünü vermiş. Bunu gidip KÇÇ olarak yazıyorlar. 2 çarpı 10 eksi 5 molar ne yapacaktır? Saf sudaki çözünürlüğüdür bunun. Dolayısıyla yine 1 katsayısında 2 çarpı 10 eksi 5 molar. 2 katsayısında 4 çarpı 10 eksi 5 molar. Evet. Buradan KÇÇ'sini hesaplarsam çünkü saf sudakiymiş bu. Ne olacaktır? 4'ün karesi bu dediğimizde 32 çarpı 10 üzeri eksi 15 gibi cevap çıkacaktır. KÇÇ bulundu. Şimdi ne yapmalıyım sevgili öğrencilerim? Şimdi yapmam gereken şu. Diyor ki NaY çözeltisi 0.01 molar. O zaman bu da 0.01 molar. O zaman bu da 0.01 molar. O zaman ne yapacağız? Ortak olanları şu şekilde bulut içerisine alacaksınız. En çok sorulan soru. Hocam onu mu buna katayım, bunu mu ona mı katayım şeklinde dediğinizde hangisinin KÇÇ'si veriyorsa onun üzerinden yürü. Gel bunu buna ilave et. O zaman ne olacaktır yeni ürün? Çünkü diyor ki bakın soruda X2 çözeltisini NaY çözeltisini attıktan sonraki X2'nin çözünürlüğünü istiyor. Artık bu saf sudakiydi. Karıştırdıktan sonra çözünürlüğü bilmediğim için X molar.
X molar, 2 katsayısında 2x molar. Geldim bunu buna ilave ettim. Yani 0.01'i bunu bile ilave ettim. Son hali ne olacaktır? X'in birinci kuvveti çarpı 2x artı 0.01'in karesi eşittir. 32 çarpı 10 üzeri eksi 15 olacaktır. 2x her zaman ihmal olacaktır. X çarpı 10 üzeri eksi 4 eşittir. 32 çarpı 10 üzeri eksi 15 dediğimizde x eşittir. Yüksek matematiği kullanalım. 32 çarpı 10 üzeri eksi 11'dir. 10'a böl 10 ile çarparsanız 3.2 çarpı 10 üzeri eksi 10 gibi ne yapacaksınız? Burada baktığınızda bol seçeneği işaretleyeceksiniz ve doğruyu bulmuş olacaksınız. Evet, çözünürlük dengesindeki ortak iyon soru tarzlarından birincisini hallettik sevgili öğrencilerim. Şimdi ise ikinci soru tipini, yani ortak iyonun ikincisinden devam edelim. Bakıyorsunuz sevgili öğrencilerim. Magnezyum florür katısının magnezyum nitrat çözeltisi içerisindeki, bak ne demiştim size? Böyle sorular verdiği zaman alt alta hemen ne yapacaksınız? Bunları bir ayrıştıracaksınız. Hemen bir ayrıştır. Sonra neyi vermiş? Magnezyum nitrat. Hemen onu da biraz boşluk bırak. Aşağı ayır onu da. Magnezyum artı 2 artı 2 nitrat şeklinde. Sonra ne vermiş? Evet. Magnezyum florür katısını, bak soruyu dikkatli okumak lazım. Önemli burası. Magnezyum florür katısının 10 üzeri eksi 2 molar, bununki 10 üzeri eksi 2 molarmış. Çözeltisi içerisindeki çözünürlüğü 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 molarmış. Yani bu ikisini karıştırdıktan sonraki çözünürlüğü 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 molarmış. Evet, eğer bu bir katsayısında 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 molarsa karıştırdıktan sonra, yine bir katsayısında 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 molarmış karıştırdıktan sonra, iki katsayısında da 8 çarpı 10 üzeri eksi 4 molardır yine karıştırıldıktan sonra. Bunu hangi çözelti içerisinde? Bu çözelti içerisinde. O zaman bunu hesap edelim. 1 de buysa 1 de 10 üzeri eksi 2 molardır. 2'de de 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molardır. İlk yapacağınız şey ne demiştim size? Bulut içerisinde ortak iyonları alın ve ne soruyor farkındaysanız MgF2 yani magnezyum florürünün çözünürlük çarpımını soruyor. Yani hangisini soruyorsa zaten ona ilave edeceğinizi unutmayacaksınız. Hangisinin KÇÇ'si veriliyorsa ki verilmemiş burada, sorun üzerinden gideceksiniz. Bunu buna ilave edeceksin. Hocam az önce x dediniz çünkü az önce onu sormuştu. Bu sefer vermiş. Bak soruyu dikkatli oku. Diyor ki bu sefer magnezyum florürü bunu attıktan sonra, magnezyum nitrat çözeltisini attıktan sonraki çözünürlüğü budur diye vermiş. O zaman ne yapacaksınız? KÇÇ eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar artı 10 üzeri eksi 2 molar da magnezyum nitrattaki magnezyumdan gelecektir. Cümlelerimi dikkatli takip edin. Sonra florda da 8 çarpı 10 üzeri eksi 4'ün karesi olarak bu baş katsayısını almayı unutmayacaksınız. KÇÇ eşittir. Buradaki küçük olan hangisi? Tabii ki de bu. İlave edilen, hatta sonraki çözünürlüğü azalır olduğunu söylemiştik. İspatını da şimdi tekrar yapalım. 8'in karesi 64, 10 üzeri eksi 8, 10 eksi 2 de oradan gelir. 10 üzeri eksi 10.
Baktığınız zaman cevap seçeneğimiz Edirne olarak ne yapacaksınız? İşaretleyeceksiniz. Evet sevgili öğrencilerim, ortak iyon etkisinin mantalitesi bu. Soru çözüm tarzı bu. Bu iki soruyu arka arkaya tekrar dinlediğiniz zaman oturacağınızı düşünüyorum. Bir kez daha çözersem herhalde tam oturur gibime geliyor. O yüzden şunu da içelim. Bir soru daha çözelim sevgili öğrenciler. Evet, onu da bu soruyu da buraya koyalım. Şimdi kalsiyum florür iyonik bileşiğinin T Celsius'taki çözünürlük çarpımı değeri O demiş. Hemen ne yapacaktınız? Verilen bileşiği düzgünce iyonlarına ayrıştıracaksınız. En büyük problem, yapamadığınız en büyük problem. Bunu yapıyorsunuz. Kaç içerisinde kaç vermiş? 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 vermiş. Diyor ki kaç molarlık KF, yani ortak iyon içeren potasyum artı florun içerisine attıktan sonraki çözünürlüğü. Bak bak cümleyi dikkatli okuyacaksınız. Kalsiyum florür iyonik bileşiğinin T Celsius'taki çözünürlük çarpımı bu. Kalsiyum florürünün kaç molarlık KF çözeltisindeki çözünürlüğü bu olur diyor. Yani benden bunu istiyor. Bu kaç molarlık çözeltiye attıktan sonraki çözünürlüğü 10 üzeri eksi 8 molar olsun diyor. Yani bu 10 üzeri eksi 8 molar olsun, 10 üzeri eksi 8 molar olsun, 2 çarpı 10 üzeri eksi 8 molar olsun diyor. Niye? Bunu buna at, bunun derişimi ne olsun ki 10 üzeri eksi 8 olsun diyor. KÇÇ'si de belliyse ki zaten ne yapacaktık? Ortak olanları bulut içerisinde alıp hangisinin KÇÇ'si veriliyorsa ortak olanı ona ilave edecektik. Bak üçünde de aynı mantaliteyi yaptım. Lütfen üçünde tekrar çözerseniz rahatlıkla ortak yönü halletmiş olacaksınız. O zaman 10 üzeri eksi KÇÇ eşittir 10 üzeri eksi 8'in birinci kuvveti. 2 çarpı 10 üzeri eksi 8 artı x'in karesi. Şu hatayı çok yapıyorsunuz. 1'de x ise 2'de 2x'tir yazıyorsunuz. Yok öyle bir şey. En büyük düştüğünüz hata oradan geliyor. Öyle bir şey yapmayın. Dolayısıyla buradaki nedir? Sonraki çözünürlüğü karıştırdıktan sonra çözünürlük azalacağını söylediğimiz için bu daha küçük olacaktır. KÇÇ eşittir. O da 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 idi eşittir. 10 üzeri eksi 8 x kare de buradan geldi. 10 üzeri eksi 8 x kare de buradan geldi. Şuradan giderse x kare eksi 4 kaldığında 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar olacaktır. Yani 0.02 olarak Ceyhan seçeneğini ne yapacaksınız? İşaretleyeceksiniz sevgili öğrencilerim. Evet. Sevgili öğrencilerim, ortak iyon etkisi yani çözünürlük dengesindeki ikinci soru tipi olan ortak iyon etkisinde halletmiş bulunmaktayız. Şimdi ise yapmamız gereken yabancı iyon etkisi. Evet.